Merhaba, Atilla Kaplan. Biz elmacılık yaşam tarzımız olduğu için bizde hikayeler de çok. Üniversitede çalıştığım yıllarda Elmalı ilçesine, Antalya'nın Elmalı ilçesine danışmanlık yapmaya giderdim. O yıllarda Elmalı fidancılık vardı. Oğuz Çevik ve ortakları yapardı. Oralara da danışmanlık yapardım. Gömbe'nin Darbaz köyü var. Orada yeni adı Yuvacık. Orada Kazım Tosun diye muhtarı var köyün. Onunla beraber ciddi büyük bahçeler kurdular. Bahçelere de ben danışmanlık yapmaya giderdim. Bahçelere danışmanlık yaparken yılın birinde gübre yazmışım herkese. Vardığımda muhtarın yüksek bir tahtı vardı. Tahta köylü toplanırdı. Herkes bir şeyler sorardı. Biz de bildiğimiz kadar cevaplamaya çalışırdık. Yine vardığımda herkes işte benim bahçeye gübre yaz demiş. Yazmışım gübre. İkinci yıl vardığımda yine muhtarın tahtındayız. Tahtında oturduk. Kağıdı uzatan kazıklı gübreden bana da yaz diyor. Kazıklı gübreden bana da yaz diyor. Bilemiyorum kazıklı gübre ne, bir taraftan da düşünüyorum ne yazdım acaba? Yazdığım gübre pahalı da onun için mi kazıklı gübre diyorlar diye düşünüyorum. En son bilemedim. Dedim ya kazıklı gübre yaz diyen uzatıyor. Nedir bu kazıklı gübre? Ne yazmışım size geçen yıl? Ya diyorlar muhtarın kardeşine yazmışın kazıklı gübre. O attı. Elmaları hepimizden kaliteli oldu. Hepimizin elmasından daha güzel oldu. Aklıma geldi artık muhtarın kardeşine yazdığım gübre taban gübresi. Ben bu gübreyi kullan derken ağacın taciz düşümüne 25 santim 30 santim derine göm demişim. O da çimleri bozmamak için kazığı eline almış taciz düşümüne 25-30 santim derinlikte 25-30 santim aralıklarla kazığı çakıp çakıp gübreyi atmış. İkinci yılda en iyi onun gübre elması olunca, en kaliteli onun elması olunca herkes kazıklı gübreden bana da yazıyor. İsmi Kazıklı Gübre kalmış. Benim için enteresan bir anıydı gerçekten. Gübreleme konusunda farklı anılardan bir tanesiydi.